İzmir'de yurttaşlar kentsel dönüşüme karşı çıktı, aylar öncesinden başlayan mücadele büyüdü.
Benim evim tapuludur. 45 yıldır oturuyorum. Ne kayma var ne elan bölgesi var. Manzaram dört taraftan denizi gördüğü için dört taraftan kimilerine peşkeş çekecekler.
Yüzlerce vatandaş çocuklarıyla İzmir Büyükşehir Belediyesi önünde soluğu aldı.
Uyutabildiniz mi?
Uyuttuk nihayet. Bu rezilliğe artık bir son versinler.
Peki zor olmuyor mu böyle çocukla gelip eyleme?
Zor, çok zor işte ama mecbur kalıyoruz hani. Varlık olsa buralara gelir miyiz? Hayır.
İzmir Kentsel Dönüşüm Platformu üyesi yurttaşlar, 6306 sayılı Kentsel Dönüşüm Yasası'nı protesto etti. Kentsel dönüşüm mağdurlarına Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Emekli Hava Tümgeneral Beyazıt Karataş da destek verdi.
Parasını verdikleri, tapusunu aldıkları yerde sürülmeye çalışıyorlar. Bunun çok net olarak söylüyorum. Bu kentsel dönüşüm, rantsal dönüşüm, sürgün. Buradaki vatandaşlarımızı alacaklar, kentin dışına sürecekler. Bu insanlar kentsel dönüşüm adıyla küresel bir sermayenin kucağına itiliyorlar. Buradan net söylüyorum. Küresel çete bunlar.
Karataş ve yurttaşlar el ele vererek mücadele edeceklerini söyledi.
6306 sayılı kanun gasp, talan, yalan.
İzmir Kentsel Dönüşüm Platformu Sözcüsü Zeynal Koçak, kentsel dönüşümün zorla halka dayatıldığını vurguladı.
Bu riskli alanlar belirlenirken her ne hikmetse yoksul mahalleler tercih edilmiştir. Yapılaşmanın yoğun olduğu deprem açısından riskli alanlardan başlanmamıştır. Buradan anlaşılan amaç kentsel yenileme değildir. Bir kenti yıkıp baştan yapmaktır.
Evlerin yıkılmasını istemeyen yurttaşlar, İzmir Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerine dilekçe verdi.
Kentsel dönüşüm, rantsal dönüşüm olmasın diyen yurttaşlar dilekçeleri İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne teslim ediyor.
Yurttaşlar 10 Mart tarihinde Ankara'ya giderek mecliste grubu olan siyasi partilerle görüşmüştü. Ankara'dan henüz ses çıkmadı.